Bugün sizlere nasıl Dağlar Dağlar parçasını
Yemeğe kaçırıyor. Gidin diyorum baş başa yemeğe çıkın.
Tabii canım, Allah Allah.
çalmayı öğreteceğim.
Tabii.
Ben evdeyim, ben çocuğumla oynarım, siz
Bu arada gitar dersinin 4.
Tabii.
dersinde olduğumuz için akorlu parça çalıyoruz.
Tabii ne var?
Gelinin çok şanslı.
Evet, uzatmadan akorları göstermiştim.
O bütün millet diyor.
Geçelim hemen.
Öyle insanlar evet.
Mi majör,
O Diyarbakırlı değil
Senin gelinin diyor çok
La minör
mi?
şanslı.
Diyarbakırlı. Annesi babası var.
ve sol majör.
Herkes diyor, tanıdık seni.
Bu da si majör. Öğreteceğim demiştim.
Sen de
Acele etmeyin demiştim özellikle.
Gelinin çok şanslı.
Herkes öyle diyor, gelinim çok şanslı.
Bu da si majör.
Sen hak ediyorsun.
Ayıp olmasın şu kelime.
Ben hiç diyor.
<laughs> Komik değil mi? Hadi bakalım.
Anne, acıkınca diyor annemin canı çikolata istiyor.
Şimdi Dağlar Dağlar parçasını çalalım.
Yanacak ama içinde
Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçer. Sevdiğimi son bir olsun, yakından gören. Kuşlar ötmez, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gitti, ah ya yanlış oldu.
Gittiğin yerden karar verdim.
Oldu oldu, tamam, devam et sen olur.
Güzel.
Neyse.